Ticaret Odası'nın da seçimleri varmış. 9 Kasım mı ne dediler çarşamba? Şirketleri olanlar. Şirketleri olanlar. Mesela şimdi seçim var. Dolu herkesin, Müslümanların şirketleri var. Ama Müslümanlar gafil. Ne yapıyorlar? Nasıl ki İstanbul seçiminde ceketimizi koysak alırız zannettiler. Ondan sonra da Müslümanların bir kısmı da rey vermeye de gitmediler. Ondan sonra da Kaftancı kazandı. Değil mi şimdi? Peki ondan evvel içki koyulmayan yerlere içki konduysa, efendim şu kadar Müslüman namaza işten atıldıysa, şu kadar gassal massal adı altında bilmem PKK terörist alındıysa, misal yani Bakan Bey açıklıyor. Ben bu işlerin mahkemecisi, savcısı değilim. Devletimizin bakanı açıklıyor Süleyman Bey. Allah ona selamet versin, hayırlı uzun ömürle sıhhat afiyet ihsan etsin. Şimdi bunları görüyoruz hepimiz, haber izliyoruz. Buradaki vebal rey verenlere var mı yok mu? Hayır. Tamam, fetvayı siz verdiniz. Ekrem bana düşman olmasın. Cemaat fetva veriyor. Ben ne yapayım? Allah Allah. Benimle ne uğraşıyorsun ya? Şimdi mesela burada da şimdi ticaret odası seçimi var. Bize ne? Ya kardeşim bana ne? Benim şirketim yok. Bana benim rey atma yetkim yok. Senin şirketin var mı? Yok diyorsun da olan var mı burada şirket? Olan var. Şimdi elinizi kaldırın, şirketinizin tabelasını açın demiyoruz herhalde burada. Şirketi olan Müslümanların rey atma hakkı var. 9 Kasım Çarşamba Dünya İş Merkezi'nin oradaymış. Çadır kuruluyormuş, rey varmış şimdi. Burada şimdi bir adam var, şu anda duran adam. Bu adam doğru düzgün bir insan. Şimdi Kaftancı ekibi yine devredeymiş. Misal. Kaftancı ekibi devredeymiş. Ne yapacak istiyorlar? Onlar da bir aday. Onun adını falan bilmiyorum. Yani Kaftancı'yı biliyorum ama. Kaftancı meşhur biliyorsunuz. Kaftancı ekibi şu anda yine devredeymiş. O adayı çalıştırmak. Şimdi bundan bize ne? Ya senin şirketin var mı? Var. Rey atma hakkın var mı? İstanbul'da olacak tabii. Kurulum İstanbul'da olursa buradaki ticaret odaları farklı her ilin. Sen burada reye gidiyor musun? Haberin bile yok. Hoca senden duydum. Ne yapacak? Her şeyi benden duyuyorsun zaten. Mübarek adam. Haberleri bende, reklamları bende, bilmem nesi bende ya. Her şeyi benden duyuyorsun. Beni izlemezseniz zaten başka ülkede yaşayacaksınız. Her şey, <laughs> benden haber duyacaksın tabii. Ne? Ben hakkın yanındayım. Hakkın yanındayım. Şimdi burada sen de yatmaya gitmiyorsun. Ondan sonra Kaftancı'nın kimi dediyse o seçildi. Ne olacak? Ne farkı var bunun dedim şimdi ben. Yani ne getirir, ne götürür? Ne mi getirir? Bu taraf LGBT ile ilgili yatırımlara destek vermemiş bu kadar senedir. Şu andaki başkan. Bu taraf gelir gelmez ilk yapacakları şey ne? LGBT'ye efendim destek.
7 yerde bilmem ne var. Hadi oraya içki sokacak. Hani salon malon 7 yerde diyelim. Ama LGBT'ye desek. Bu paralar nereden topluyor bunlar? Şirketi olan şirket sahipleri oraya para ödüyor. Üyelerden para topluyor. Sen bir tutam sakal hacı hoca, ondan sonra üyesisin, ver oraya efendim paralarını aylık yıllık neyse ödeme meblağını bilmiyorum. O paralarla da adam eşcinselliğe yatırım yapsın. Misal. Belli Kaftancı ekibi İstanbul Sözleşmesi'ni geldiğimiz gün geçireceğiz demiyor mu? Paralar nereye gidecek? O nereye gidecek? Bu nereye gidecek? Hizmetler nereye gidecek? Faaliyetler. Misal. Bana ne? Şimdi bunda bana ne deme lüksüm var mı? Benim rey yetkim yok. Yani şirketim yok. Allah bana sormaz. Peki şirketi olan oraya gidip de hakkı desteklemezse ona sorar mı? Sorar abi ya. Kaç çocuk eşcinsel oldu, bilmem ne oldu. Hepsinin vebaline girersin. Benimle ne alakası var? Ben ona eşcinsel ol mu dedim. Mübarek adam, yatıyorsun aşağı. Git birey kullanmıyorsun. Bütün paralar oraya gidecek. Yani böyle işte. Rey böyle bir şey. Rey böyle bir şey.